Merhabalar, ben diş hekimi Hilal Şen. Bugün yer tutucu tedavisi nedir? Size onlardan bahsedeceğiz. Çocuklarda yer tutucu tedavisi, erken yaşta süt dişlerinin kaybedilmesi durumunda kalıcı dişlerin düzgün bir şekilde yerleştirilmesi için uygulanan bir tedavidir. Süt dişleri çocuğun ağız ve diş sağlığı açısından önemli rol oynar. Çünkü kalıcı dişler çıkana kadar dişlerin yerini korurlar. Ancak diş çürüğü, travma veya diğer sebeplerden dolayı bir süt dişi erken kaybedilirse bu durum kalıcı dişlerin yerleşiminde sorunlara yol açabilir. Yer tutucular boş kalan alanı koruyarak diğer dişlerin bu boşluğa kaymasını engeller. Yer tutucular süt dişleri erken çekildiği zaman arka dişlerden destek alarak takıp çıkarılabilen veya sabit şekilde olup dişlere yerleştirilir. Böylece kalıcı dişler çıkarken yeterli alan bulur ve çapraşıklık ya da diğer ortodontik sorunlar önlenmiş olur. Ortodontik tedaviye mahkum etmemek için